Hanya mı Konya mı görelim. Üstadım da söyledi zaten. Orası aslında ilk kuruluşta Konya değil, İkonya. Alayınızı İkonya. Evet sevgili dostlar. Kişisel olarak feveranlığımı lütfen hoş gör. Hala çok sakinim. Söylediğim her sözün kelime kelime, hece hece hala da arkasındayım. Hiçbir geri vitesim de yok. Yanlış anlattım, yanlış telaffuz ettim, ağzımdan kaçmadı. Bilerek, isteyerek, düşünerek söyledim. Sözlerimin de arkasındayım. Hodri meydan. Evet sevgili dostlar. Türklük mefkuresi söz konusu olduğu zaman benim şahsıma hakaret edebilirsiniz. O hiç önemli değil. Türk milletine hakareti olmaz. Onun affı yok. Türk milletine edilen hakaretleri affedile affedile Türk milleti